Bugün hepimizi ters köşeye yatıracak TikTok videolarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Son bölümü kaydederken korkunç bir an. Düşme falan olmasın da. Yani şimdi hiç kaldıramam böyle şeyleri. Bir yalnız ip olması lazım. Güvenlik ipi olması lazım. Yani şurasından şöyle saran bir ip olacaktı. Ne bileyim bir çapa falan tuttursam, bir şey yapsam tırmanmak kolay olacak diye düşünmüş. Abi tırmanmak kolay olur mu ya? Kolay olsaydı ben tırmanırdım. Ben kime laf anlatıyorum burada? Bir an var ya kalbim gitti ya, adam aşağı düşecek diye. Kızlar 2000 dolarlık uzay üssü bilgisayarı aldıktan sonra Sims 4, evet. <laughs> Ha, bence doğru değil. Çok farklı oyunlar oynayan kız arkadaşlarım da var. Peki şimdi kadın izleyicilerimiz yazsın. Bilgisayarda hangi oyunlar oynuyorsunuz? Sağ gün. Oo, kollar güzel basmışsın abi. Sol gün. O ne ya, bir saniye, şop mu bu? Ha, ben bu abiyi gördüm Instagram'da ya. Bir kolu felçli, o yüzden hiç oraya kas çalışamıyor. Abi ama niye böyle yaptın şimdi, hiç komik değildi. Ama kendiyle barışık olmasına sevindim yani, en azından bu durumu böyle değerlendirebiliyor. Ben ve erkek arkadaşım bir şey mezuniyetteler herhalde. İyi, güzel. Sonra ooo, ne güzel bir çift olmuşsunuz siz öyle. Abinin boyu kısaydı yalnız. Bir saniye, nasıl uzadı? Ben ona taktım şu an kafayı. Abinin boyu kısa gerçi, topuklu falan varmış da yine topuklu var ama abi de uzun bu sefer. Bu sefer mi dedim ben? Bu sefer işte. Diyorlarmış ki çok fazla saçın var. Abla evet, çok saçın var. Dökülmez umarım. Bir de bu saçın sadece yarısı bile değil yani, şu üst kısmı. Abla senin üst kısmı sadece bu kadarsa yani her yer uzasa kim bilir ne olacak. Yürüyen bir saç olacaksın sen. Güzel ablacığım, saçlarına nazar değmesin. Dışarıda yağmur yağıyor ve saçların ıslanmasını istemiyorsun. <laughs> Ya <laughs> ne alaka şimdi? Peruk oldu var ya, hiç aklıma gelmemişti ya. Mantıklı, evet, peruğunuz varsa ıslanmaması için alıp cebinize koyabilirsiniz. Küçük canavarı beslemek. Kedi mi köpek mi ne? İnsan mı? <laughs> Ya ben de böyle bir ne bileyim pati falan vuracak zannediyorum ya. Numarasını sormalı mıyım? Neyin numarasını soracaksın? Ayakkabının numarasını mı? Sor. Ne olmuş ki? Sor yani. Amca? Amca topuklu ayakkabı giymişsin amca. Sor ya, ne olmuş ki yani? <laughs> Sorabilirsin bence. Karımın ofisindeyim ve size bir şey göstermek istiyorum. Ne bu? Karısı ne kadar çok çalışıyormuş onu gösterecekmiş. Ha, ayın elemanı. Hep ayın elemanı seçilmiş ya. Çok iyi. Kaç tane ayın elemanı var orada? 4-5 ay arda arda ayın elemanı seçilmiş. Bayağı iyi çalışıyormuş abla. Çok hard çalışıyormuş. Bir saniye, bura şey değil mi? Çamaşır odası değil mi ya? Ya ben de gerçek bir ofis falan zannediyorum. Biraz karına yardım etsen iyi olur. Bangkok kıyafetlerimize oy verin gibi bir şey. Tamam. Güzel kıyafetler. Abi bir saniye ya, <laughs> ben en başta bir iç çamaşırı gördüm. Ne kadar saçma bir videoydu ya bu. <laughs> Bekler miydiniz böyle bir görüntüyü? Kırık kalp emojisi niye var? Golf atışı yapamıyor mu? Sen yap bakayım. Ne alaka? Abi ne alaka? Diyecek bir şey de bulamıyorum yani. Hello Kitty şöyle kaldırdığın zaman bir şey, güzel bir şey çıkması lazım. Kaslı Hello Kitty'nin ne işi var orada <laughs> ya? Yalnız hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ne bileyim, daha sevimli bir şey bekliyordum. Kaslı Hello Kitty çıktı. Telefonun üstünden arabayla geçmeseniz mi ya acaba? Yo, bu gerçek değil ha, bu fake. Çünkü hani arabanın lastiği ona değdiği an parçalaması lazım. Bileydim böyle fake olduğunu.
Bileydim böyle fake olduğunu.
Ben ne görüyorum şu an ya? Bu köpek mi? Bu ne bu? <laughs> Ya senin nasıl bir tipin var anlamadım ki. Dünyanın en saçma videosuydu ya bu. Ben bu gördüklerimi unutmak istiyorum şu an. Peru falan var böyle bombastic side eye falan yapıyor. Criminal offensive side eye. Karpuz. Tamam, o kaşık çok güzelmiş ya. Aldın oradan kaşık kaşık. Ha, dondurma mı yapacaksın? Tamam. Dondurma. Bal geldi. O güzel bir şey çıkacak ya bundan. Enerji bombası çıkar. Kivi geldi. Bayağı sağlıklı bir şey oldu bu yani. Bu dondurma yenir. Bayağı güzel. Yani dışarıda satılan dondurmalardan 1000 kat daha iyi. Ha, etrafa dağıttı. Ne kadar güzel. E bu video iyiydi. Acaba şeye mi laf attı yani? Hani TikTok'ta böyle hepsini bir ziyan etme trendi gibi bir şey var ya. Hani yapıyorlar işte, bir sürü parçalıyorlar. Yemekler ziyan oluyor falan. Onun yerine hani gidelim insanlara dağıtalım gibi bir şey mi vardı? Tavuk olduğunu düşünüyor. Ne ki? Tavuk değil mi? E tavuk işte bu. Onun evcil ördekleri nasıl ya? Evcil ördeklerini mi pişirdin? Ya sen niye böyle kötü bir insansın? Bir insan sizin evcil ördeklerinizi pişirip önünüze koysa ne yaparsın? Ben hiçbir şey yapmam. Eskiden tanıdığım insan olur onu. Şakadır ya, şaka şaka. Videonun altına basmışlar müziği, hiçbir şey anlaşılmıyor. Ben size anlatacağım. Ellerini kaldır diyor, tutuklandın diyor. O bir elini kaldırıyor, diyor ki diğerini de kaldır. O da diyor ki kolum yok benim. Abi şu an var ya çok kötü hissettim kendimi ya. Komik de değil. Yani niye böyle oldu? Beyefendi 6 santim mi istersiniz, 12 santim mi istersiniz? Hayır. Ne? Kişilik isterim ama Subway'desindir. <laughs> Çok iyi ya bu. Göğüs mü tercih edersiniz, kalça mı? Hayır, kişilik. Beyefendi hani sandviçin içine göğüs mü istiyorsunuz, kalça mı? Bebeklerin yeni doğduğu anı ve şimdiki anı gösterecek. Tamam, çok tatlı iki tane bebek görüyorum ya. Ne kadar tatlılar. E şimdiki hali nasıl? Bu ne ya? Bir saniye. Ne oldu orada? O arada bir şey oldu. Ne olduysa bana da lazım o aradaki şeyden. Gözleri kahverengi siyah gibi bir şey. Nasıl mavi gözleri olmuş olabilir? Fazla güzeller yani. Nazar değmesin. Flörtleştiği kişi ona onu özlediğini söylemiş ama fotoğraf live fotoğrafmış. Oo, kız çıktı. Normalde foto atmış seni özledim diye ama meğerse canlı fotoğraf atmış, devamı da var yani. Hiç yakıştıramadım ya. Aldatmak nedir ya, aldatmak? Madem hoşlanmıyorsun ayrıl yani, bu kadar basit. Yıl dönümlerinde böyle bir pasta yapmış herhalde. Ha, çikolatanın içinden ne çıkacak? O ne ya?
Hamburger mi? Çikolatadan niye hamburger çıktı? Ayrıca da abla niye kendini yerlere attı? Abi sihir numarasının sırrını mı göstereceksiniz? Gel gel göster. Orada birisi böyle yatıyor olması lazım. Evet. Ha şurasına da gövde gibi bir şey takıyorlarmış. Bu kadar basit. Zaten bunu biliyorduk yani yıllardır. Bu çözülmüş bir sır. Ama ben bu sihir gösterisini ilk gördüğüm zamanı hatırlıyorum. Bayağı bir çocuktum. Aklım çıkmıştı ya. Bir insanı ikiye böldüğün zaman nasıl yürüyebilir diye düşünüyordum. Bulamamıştım. Gri eşofman. Ne var bunda? Arkası kot. Nasıl ya? Önü eşofman, arkası kot. Böyle bir şeye gerek var mıydı ya? Bence aşırı saçma. Kot giymek istiyorsam kot giyerim. Eşofman giymek istiyorsam eşofman giyerim. Ayrılmadan 2 gün önce, ayrıldıkları gün. Abi niye böyle fotolar ya? Ayrıldıkları gün abla ağlıyor. Bir hafta sonra, bayağı aylar sonra falan abla normal haline dönmüş. Tamam. Abla hamileymiş. Sonra tekrar barışmışlar. Böyle bir son hiç beklemiyordum ya. Yolculuğa çıkmışlar, kızları olmuş falan. Nasıl bir hikaye oldu ya bu? Bayağı garip bir şey oldu. Ayrıldınız, ne oldu orada? İlginç şeyler. Hani ben de erkek 3-5 hafta üzülecek, işte kız da üzülecek. Sonra normal hayatlarına dönecekler falan sanıyorum. Buzdolabından daha uzun değilsen yürü git diyor. Yalnız sizin buzdolabı kısaymış. Evet abla gayet uzun buzdolabından. <laughs> Bence olur yani. Bir şey diyeceğim, adamın buzdolabı sizce de biraz kısa değil mi ya? Benim mesela boyum kısa değil ama bizim buzdolapları falan hep burama geliyor yani. Polis beni tutuklamaya çalışıyor. Ben ne izledim daha demin ya? Yani sorsalar bu video sence nasıl bitecek diye şu senaryoyu belki 50 milyarıncı sırada falan söylerim. O da arkadaşımı korkutmak istedim ama planlandığı gibi gitmedi. Ne olacak? Yatağın altına yatmışsın. Kaç yaşındasın ya? Hayda, iki kişi geldi. Bence <laughs> videonun bitme zamanı geldi. Hiç olmadı yani, hiç planlandığı gibi olmadı bu şaka. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Sonu sürprizli olan TikTok videolarına baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.